Günaydın. Dombili'nin geleceği parlak benim gibi. <laughs> Dombiliş. Dombiliş. Arada yiyor. Yiyor galiba. Bu çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Ablaları, abileri. Bir tanesi de şuralardaydı. Aha, bu çok gezmeyi seviyor aşırı. Bu aşırı fena. Anında dışarı çıkıyor. Hepsinin bir huyu var. Klasik. Her canlı fıtratıyla doğuyor. <laughs> Simoş. Oloşum günaydın de. Kaşınıyor. Günaydın. Evet arkadaşlar. Ee, sabah ayak ucumda tarçını gördüm, yatıyordu. Bir baktım gözünde pis pis ot. Aman Allah'ım yavrum. Gözünün içine ot girmiş. O kadar çok girmiş ki sadece bıyıkları dışarıda azıcık kalmıştı. Şok oldum. Tarçın bir de yakalattırmaz. Allah'ın hikmeti, onu bir anda tuttum, çektim gözünden. Seneye, seneye değil bu bahar, sonbaharda buraların hepsine o otları çıkmasın diye ekilen e, şeyden döktüreceğim. Bütün otları iptal ettirip çim ekeceğim. Yani bu yabani işte zararlı bütün otları. Nereye? Hepsini kaldıracağım. Peki sonra ne oldu gözünde zavallımın, nasıl olacak? E, o göz. Bir daha yakaladım. Şükür yakalayabildim. Gerçekten Allah yardım etmemi istediği için yakalayabildim. Çünkü tarçın çok fena. Gözünü işte sildim, iltihaplanmış. Onadron vardı. Ee, yandaki bebeğin gözüne sürdüm. Oy! Oy! Deliyi biri kovalayacak değil mi? Bu da o. Deli herkesi kovalarsa olmaz. Onadronu damlattım ve kaçtı. Neyse temizledim, bakımını yaptım. Ama gerçekten bu pisi pisi canavar. Daha önce de yaşadım bu pisi pisi sorunlarını ben. Ee, ya bahçeye çıkıyorum, ayaklarıma nasıl batıyor. Şimdilik böyle bir şey yapamayacağım ama düşünsenize sokakta kendi başına yaşayan kedi, kedilerin başına gelince ne kadar kötü. Nasıl çıkarsınlar onu? Çıkaramazlar. Öylece gözler gidiyor. Ağız dişlerin içine giriyor. Bunlar çok kötü. Neyse. Kurtardık onu. Bu geliyor. Simavluşuna kız oğlum. Şşt, hayır. Dükkana, ay dükkana diyorum, depoya koyacağım. Neyse ben depoya mama koymalıyım. Hayır, hayır. Aa. Hayır, bebek var burada. Hayır, hayır. Diğer bebek nerede? Hayır. Gece, geceye bakın şimdi. Gece onu dövecek galiba. Neyse vazgeçti. Senin ağzına.
Kızıyor gece. Gece sevmez öyle çocuğuna yaklaştın. Neyse ben. <laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Milli görevlerimi yapmazsam bana nefes alma yok. Bugün iyiyim sağlık açısından. Hafif başım ağrıyor. O da geçer. Çok teşekkür ediyorum bütün güzel dilekleriniz için. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.